Birleşmiş Milletler'e bağlı bir kurum olan UNESCO kısaltmasının açılımında hangi kelime bulunmamaktadır? A. Eğitim, B. Çocuk, C. Bilim.
Ee, UNESCO, United Nations Educational, her, diğerleri de Children vardır diye düşünüyorum önünde ama Science, eğitim.
İngilizce biliyorsunuz.
Evet, yani
Eğitim ne demek?
<laughs> Education,
Çocuk?
Children, e, bilim, science, hepsi olmuş oluyor içerisinde.
Bilim? Ama hangisi yok? Soru bu.
Hmm. Şu an şey çok kötü bir durum.
Joker hakkınız var.
UNESCO'nun uluslararası bir e, kuruluş olup bunu bilemiyor olmam beni üzdü.
Ama hep kısaltmasını kullanırız. O manada haklısınız.
Evet. E, çocuk kesinlikle var içerisinde. E, çocuk ve bilimden ziyade eğitim olabilir. Bilim organizasyonu, eğitim organizasyonu. Pelin Hanım, hocama danışmak <laughs> istiyorum. Emin olamadım eğitim ve bilim arasında.
Peki. Peki. Hocam ne dersiniz? Hangi şıkkı elersiniz?
Tabii biz UNESCO'nun UNESCO'nun e, açılımını arıyoruz burada. E, Sonay Hanım'ın buna biraz dikkat etmesi lazım. E, mesela UNICEF'i ya da W H O'yu falan aramıyoruz mesela. Bunun gibi söyleyeyim. Oradaki S harfi scientific, yani bilimi karşılıyor.
Bilim.
Ben C şıkkını eliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Sanki cevap verseydiniz yarışmadan ayrılacaktınız gibi geldi bana.
Evet.
Bu bir örgüt. İyi düşünün.
Ya hocamın verdiği cevap, evet hocamın verdiği örnekten düşünürsek şöyle, çocuğun aslında bu açılımın içinde olmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hocamın verdiği örnekleri
Eğitim ve bilim e, tarafı diye düşünüyorum. E, evet, UNICEF düş aramıyoruz sonuçta. O yüzden Bursa, e, çocuk demek istiyorum Pelin Hanım.
onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.